Bu oyunu oynuyoruz. Bu oyunu bilenler bilen varsa bilir işte. Neyse şöyle bu adamdan çalsak da güzel olur. Bu arada Roblox'taki ilk videomuz arkadaşlar, bakalım bugün ne alabileceğiz. Şu an bir buçuk milyonumuz var. Yeni yeni yere gitmek istiyorum. Niye gidemiyorum? Ya niye? Neden gidemediğimi bilmiyorum ya. Arkadaşlar güzel bir tane şey lazım ya. Of. Niye gelmiyor? Ya nerede bu? Güzel bir şey gelmesi lazım ya. Hırsızlık yapacağım. Ballerina cappuccino çalacağım. Aa, adam çaldı bile benden önce. Ya ben çalacaktım ya hayvan. Ben çalacaktım ballerina cappuccino'yu. Neyse kaç saniye kalmış? Arkadaşlar hırsızlık yapacağız. O yirmi üç saniye kaldı. yirmi üç saniye geçip geliyor. Arkadaşlar bundan şey çalacağız. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bombardilo, bombardilo çal. Bombardilo, krokodilo. Hayır. Hayır, benzini kapatma. Olmadı, çalamadık ya. Başka birinden çalacağız o zaman. Bu adam var mı biraz güzel? Yok şu anlık değil. Afriko Camelo. Bufu Vardelo. Abla vurma. Ben de vururum. Gel buraya. Kaç saniye kaldı seninkine? Bakayım. on altı saniye. on altı saniye içinde çalmamız lazım. Abla hadi. Hadi çok az kaldı. Aha girdim ki. Çalıyorum. Frigo Camelo.
Frigo Camelo.
Iı, tutuyorum. Frigo. Şef Abrakadabra var. Ama ben bunu çalacağım. <laughs> Kadını oyalanıyor. Şu anda. kırk üç saniye bekleyip geliyorum. Arkadaşlar az kalsın çalacaktım ya. Gitti. Ya düzgün bir şey gelsin artık. Almak istiyorum. Aa birinde. Ya of. Arkadaşlar ya. Düzgün bir şey gelmiyor ki alayım. Abla ne vuruyorsun? Aa Bananita Dolphinita aldım.
Bananita Dolphinita.
Bana gelmeyin vallahi döverim sizi. Şöyle kapatalım. Bananita Dolphinita aldım. Gel bakalım gel.
Aa, Beyza açık, Beyza açık, Beyza açık. Şöyle balerina cappuccino. Nasıl? Ama hile ya. Abi nasıl olabilir ya? Oho, otuz dört saniye var, bekleyemem. Şunu alayım.
Perochello lemonchello.
Neyse şöyle base'imize gelelim. Aldık bu parayı. Bir buçuk milyonumuz var. Abi güçlenmemiz lazım. Düzgün bir şey de gelmiyor ki. Hadi be, hadi. Abla seni döverim. Arkadaşlar gelişmemiz lazım. Kim vurdu lan bana? Adam olun lan. Lan vurma. Kim vuruyor? E, kimse yok. Ya nasıl ya böyle olabilir? Neyse kapattım üstümü. Şöyle. Bakalım ne çalacağız. Bananitta Dolfinita'yı alayım ilk önce.
Bananita dolfinita.
Lan dokunma lan. Aa, bir tane daha Bananitta Dolfinita. Gel Bananitta Dolfinita.
Bananita dolfinita. Bananita dolfinita.
Bananitta Dolfinita'mı çalamazsın. Ha, benim değilmiş bu. Neyse. Şöyle para alalım, al al al. Al al al. Arkadaşlar biraz gelişip geliyorum. Arkadaşlar birkaç saniye sonra mitik gelecek. Şöyle base'imi kapatayım.
Chimpanzini.
Tamam geldi. Bakalım ne gelmiş. Şöyle gidelim. Aha gelmek üzere. Aha gelmiş ki. Şef Abrakadabra. Hayır, orangutan adresini ben aldım.
Orangutini.
Dokunma. Ya dokunma orangutan annesini. Seni döverim. Orangutan annesini aldım arkadaşlar. dört yüz bine. Orangutan annesini. Of, çok fena para kasacağız. Şöyle bunları toplayalım burada böyle böyle. Arkadaşlar bir milyon on dokuz. Uf, aldım. Çok güzel. Gelişiyoruz. Arkadaşlar bu arada şey, bir tane daha, iki tane geyik aldım. Bir de şey aldım. Orangutan annesini gördünüz zaten. Bunları da aldım arkadaşlar. Bir param da olsun. Çok fazla şey alacağız. Şimdi hırsızlığa gidebiliriz ya. Şöyle bezimi kapattım. Kapat. Tamamdır. Hırsızlığa gidiyoruz. Adam geldi de hiçbir şey yok ki. Diğer tarafa gidelim. Oo, kendi bezime girdim. Aa, adam A F K A F K. Aha dört yüz elli birlik gergedan tostunu.
Rhino Tosterino.
Çaldım çaldım. Diğer tarafa tan alacağım. Aha aldım arkadaşlar harbiden. dört yüz binli. O aldım harbi. dört yüz elli bini.
Çaldım. Of, çok fena para kasacağız. Neyse. Arkadaşlar şunları satayım. Sat. Sat. Sattım ikisini. Yok, bu kalmış. Bunu da satalım. Arkadaşlar biraz daha gelişip geliyorum. Şunu da. Aa, beyzim açıldı. Ay, giremezsiniz. Çalamazsınız. Ah, kurtuldu. Seni döverim. Ananı seni çalamazsın. Arkadaşlar biraz fazla geliştik. Çok geliştik ya. Şuna baksanıza. yüz elli dokuz bin geldi, geldi. Bakayım kaç veriyor? Bu iki bin yüz, bu da bin yedi yüz veriyor. Saniyede. Aa, Glorbo Fruta değil o. Hayır, o Glorba'yı ben alacağım. Hayır, hayır. Oh, çaldım. Dokunma. Hayır. Ya arkadaşlar param boşa gitti. Ha, bezim açık açıldı. Açılmış. Konuşamadım. Heh, kapattım. Al al al. Şöyle para kas kas kas. Bu arada arkadaşlar karakterim kötü olabilir ama lütfen dalga geçmeyin. Bakın karakterim. Bence güzel ya. Ya pahalı bir şey gelsin artık. Bunlar olmaz. Bunlar olmaz.
Liri lillari la.
Şu an en, en fazla ben şeyim ya. iki yüz bine satabilirim Orangutini analizini. Ama satmayacağım. Zaten iki yüz bin T L kazandık Orangutini analiziden. Konuşamıyorum ya. Of. Ya bir şey gelsin düzgün ya. Gelsin de alayım. Arkadaşlar daha sekiz, üç buçuk dakikada, üç buçuk dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar Şef Abrakadabra aldım yüz elli bine. Bir de Blueberry'ni Octopus'ini aldım iki yüz elli bine. Yani çok güçlendik. iki milyon paramız var çok. Arkadaşlar onları almak için var ya kaçtı? dört yüz bin verdim. Biraz daha gelsin. Orada mitik gelmek, efsane gelmek üzere. Mitik de altı dakika sonra. Onlar gelince videoyu açarım. Arkadaşlar efsanevi gelmek üzere. Şöyle göstereyim. dokuz saniye kaldı. Bakalım ne gelecek. Adam parayı biriktiriyor getirmek, almak için ama alamayacak. Ben alacağım. Daha parayı ben vereceğim. Bu mu?
Bu verdi Glorbo Fruttodrillo. Lan yürü git lan, ben alacağım. Hayır, hayır, hayır. O aldı ya. Arkadaşlar bir tek gelsin, geliyorum. Arkadaşlar ya ikide bir de şey geliyor. Alacaktım. Bombardilo Krokodilo aldım. Hepsini bu çaldı ya. Ha şey Octopusini geldi. Al al. Hayır, kendime alacağım. Hayır, satın al. Hayır, alamadım. Ya vurma. Arkadaşlar alamadım ya. Of. Bir de çalındı ya. Dört buçuk milyonum kaldı. Arkadaşlar beni elli abone yapın. Sizi Roblox'a nasıl girebileceğinizi göstereceğim. Hadi. Abone olun, göstereceğim size. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sağda ve solda çıkan iki tane videoya tıklayarak beni oradan izleyebilirsiniz. O zaman görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bakayım geliyor mu? Gelmiyor ya. <laughs> Of. Arkadaşlar dediğim gibi elli abone yapınca göstereceğim size. Abone olun. elli abone olunca size göstereceğim. Şunu bir yapıştırayım da olmuyor. elli abone olunca size size Roblox'a nasıl gireceğinizi göstereceğim. Beni elli abone yapın ne olur. Neyse şöyle şu adamdan bir şey çalmaya çalışıyorum. Ya bu Mert de ne ya? İkide bir de kaç saniye kalmış? Ya bu ne? Bombardilo Crocodilo'yu çalacağım da. Oho, daha yirmi saniye var. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Yeni bölümle karşınızda olacağız. Görüşürüz. Hoşça kalın. Şöyle para toplayalım. beş milyon para topladık vallahi. Olmak üzere beş milyon, evet. Arkadaşlar Lavaka Saturna Satoni ta alırım gelirse. Neyse görüşürüz.